Arkadaşlar buraya sizin için bir özel ciddi bir anlam için geldim. Yani sizinle hayatımı paylaşmak için bu bana bir vatan borcudur. Vatan borcu değil de insanlık borcudur. İşte o yüzden her gün size video atacağım. Günde bin iki tane video atacağım sadece. Gün, bakın okul günlerine karşı çok yoruluyorum. Yorulmama rağmen çekeceğim. Yani yorulmama rağmen bir video bulursam çekeceğim. Ben bir de dışarıda takılıyorum. Oyun plan oynuyorum. Ya öğlen çekeceğiz ya da öğlenden akşama doğru çekeceğiz. Yani öyle olabilir. He, olabilir. O yüzden yani biz paylaşacağız abi. Bizde yalan yok. Yalan yok abi bizde. Evet bakın. Bunu bilmenizi çok isterim. Bakın yüz abone olacağız da bakın. altı aboneyim. Ama bakın Türk oğlu Türk. Bakın Atatürk demiş ki her şeyin çoğu olur. Bunu de, ne olduğunu bilmiyorum ama bir şey onu böyle demiştir. Bir şeyin çoğulu çoğu olur. Eğer hayırlı bir YouTuber, hayırlı bir evlatım ben. O yüzden yani yetiştireceğim ve yüz tane video, yüz bir, iki yüz videomuzda iki yüzüncü videomuzu da inşallah göreceğiz. Amin dileyin. Haydi dua edelim. Tamam, duamızı diledik. Dilek plan yok abi bizde. O zaman hepinize Türkiye'den, Azerbaycan'dan hepinize selamlar. Ben de Türkiye'de oturduğum için hepinize selamlar. O zaman yarın let's go.